Galibiyet elde ettiniz. Maç için neler söylersiniz?
Çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. E, bu maça çok iyi hazırlandık. E, Kıbrıs'ta yaptığımız devre arası kampımız çok olumlu geçti. Oyuncularımıza hem mental anlamda hem fiziksel anlamda hazırladık bugünkü mücadeleye. E, gerçekten e, rakibe alan ve zaman bırakmadık. E, kendi oyunumuzu oynadık, topa sahip olduk. Hücumda daha üretkendik. Bireysel becerilerimizi ortaya koyduk. Her şeyden önemlisi çok iyi motive oldular, çok istediler e, ve bugün de e, haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum.
Hocam tabii yeni kurulmuş bir takım Fenerbahçe ama Beşiktaş'ın bayağı bir mazisi var kadın futbolunda özellikle.
Evet. Evet.
Buna rağmen e, üstün bir oyun sergilediniz. Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Evet, biz beş aylık bir takımız ama her geçen gün büyüyen, çoğalan bir takımız. Güzel bir aile olduk. Oyuncularımız gerçekten öğrenmekten keyif alıyorlar, eğlenmekten keyif alıyorlar. Biz rakibimiz kim olursa olsun, bugün evet önemli bir rakiple oynadık. Mazisi olan, oturmuş bir takımla oynadık ama biz de onları en kısa sürede yakalayacağımızı söylemiştik oyuncularımıza. Bugün de onlar dirençli oyunu ortaya koyarak güzel bir galibiyet aldılar.
Hocam sanırım maçtan sonra başkan da bir telefon görüşmesi yaptı. Sizi tebrik etti daha demin Kemal Bey'den duyduk.
Evet, evet.
E, destek için neler söylersiniz yönetimin kadın futbola verdiği destek için?
Evet, evet. Evet. Yani geldiğimiz ilk günden beri gerek bana, gerek ekibime, gerekse oyuncularımıza hem başkanımızın hem yönetim kurulu üyelerimizin çok ciddi desteği var. Ve biz e, sürekli de iletişim halindeyiz. E, bir kere zaten böyle bir projenin hayata geçirilmesi, He for She'yi destekleyen kurumsal kimliğimizle de çok örtüştü. O yüzden e, ben kendi adıma da bana şans verdikleri için Fenerbahçe Spor Kulübü'ne, başkanımıza, yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Kızlarımız bu formanın hakkını en iyi şekilde veriyor. Mutlular burada olmaktan ve inanıyorum ki çok güzel başarılara hep beraber imza atacağız.
Hocam tutmayacağım sizi. Son soru olsun. Taraftar bugün e, yoğun bir destek vardı.
Evet. Evet.
Taraftar için neler söylersiniz?
Yani onlarsız e, oyunun e, eksik kalan bir yanı var. E, sağ olsunlar. E, Türkiye'nin değişik illerinden buraya kadar desteğe geldiler ve bizleri desteklediler. Her birisine çok teşekkür ediyorum. Desteklerine devam etsinler. Oyuncularımız bu e, e, keyfi fazlasıyla yaşaması gerekiyor. Hak ettiklerini düşünüyorum. E, iyi yoldayız e, ve daha güzel işler başaracağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Siz